Allah razı olsun. Sağ olun. Hepimiz hayırlı olsun inşallah.
Allah'ım hepimize hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz.
Senin de ayağına sağlık.
Yapacağım tabii.
Nuriye abla, Nuriye abla kolum acıdı he. Yaktım şeyi.
Sen mi yaktın?
İyi yaptın. Hoş geldin. İyi akşamlar. Hoş geldin. Sağ ol. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu da bizim birader.
Ne yapıyor?
Teşekkür ediyorum burada bu coşkulu karşılama için. Var olun, sağ olun. İyi ki varsınız. Burada bir kardeşiniz var. İnşallah sizlere biz başkan olmaya değil, arkadaş olmaya, dost olmaya, kardeş olmaya geliyoruz. Sizlerle beraber bu Zonguldak'ı inşallah ayağa kaldıracağız. Ben hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Öncelikle hanımlara çok sağ olun, var olun. Selçuk, aferin sana. Nasıl çıkardın bunu?
Kesmeyin abi.
Evet, ben bu mahalle halkına teşekkür ediyorum. Yine geldik, buradayız. Bizden önce gelen arkadaşlar oldu. Sizlere vaat vermişlerdir. Söz vermişlerdir. Onlar geldikleri yerde sözleri tutmadılar. Şimdi burada gelip yalan söylemeye çalışıyorlar. Bizim ağzımızdan çıkan her söz senettir. Bizim burada arkadaşlarımız, dostlarımız var. Yarın söylediklerimizin arkasında durmazsak bizi çarşıda, pazarda gördüklerinde bizi mahcup eder, ettin diyecek arkadaşlarımız var. Hamdolsun bu zamana kadar alnımızın akıyla Zonguldak'ta yaşadık. Bundan sonra da böyle yaşamak istiyoruz.
Ben bu mahalleye diyorum ki hala kanalizasyonu bahçesine akan evimiz var. Hala tapusu olmayan evimiz var. Çıkmışlar limanı yat limanı, yat limanı yapacağız diyorlar. Bir tanesi gelmiş diyor ki iki yüz metre aranızdaki belediye başkanlığından bu mahalleye hiç gelmemiş, hizmet etmemiş. İşte bu sefer kardeşimiz geldi. Sizlerin emrinde, sizlerin isteğiyle hizmete getirecek bir arkadaşımız var. Ben size şunu söylemek istiyorum. Bu mahallenin, bu bölgenin en büyük sorunu olan işsizliği Allah'ın izniyle bundan sonra torpille, kayırmayla değil, hak edene iş vereceğiz. Bütün taşeron çalışanlarımızı belediyenin kendi bünyesindeki şirketlere alacağız. Gününde maaş alacaklar. Zonguldak'ta iki buçuk aydır, Kozlu'da üç aydır maaş alamayan arkadaşlarım var. Bu belediye başkanları çıkmış, utanmadan bu mahalleye gelip halen ben şunu yaptım, bunu yaptım diye sizlere yalan konuşuyorlar. Ben diyorum ki önce bu arkadaşlarımızın maaşını versinler ve Gürkan Gülay olarak sizlere söz veriyorum. Her eve bir ocak tüttürecek şekilde bir arkadaşımızı torpil olmadan Allah'ın izniyle işe alacağım. Ben bu bölgedeki işsizlik sorununu bitireceğim. Sizlere hizmet etmeye, sizlerin arkadaşı olmaya geliyorum. Sizlere bu Gürkan Gülay'ın Milliyetçi Hareket Partisi'nin namus ve şeref sözüdür.
C H P'nin çöplüğü. Kendiniz gördünüz. Geçtiniz, yanından geçtiniz. Bakın.
Evet, e, maalesef mevcut belediye bu mahalleyi sanki yokmuş gibi sayıyor. Şurada iki yüz metre aranız var. Daha çöpünüz bile toplanmıyor. Ama ben belediye başkanımızı görüyorum Zonguldak için ne yaptık diye çocuk parklarını, beton merdivenlerini belediyecilikten sayıyor. Biz de diyoruz ki Zonguldak'a çağ atlatmaya geldik. Bizim ne yat limanı projemiz var, ne de beton merdiven projemiz var. Allah'ın izniyle öncelikle su paraları yarı fiyatına inecek. Tapularınızı Allah'ın izniyle hepinize dağıtacağım. Çocuklarınıza iş vereceğim. Ve Zonguldak'ın yine en büyük sorunlarından biri olan bu göçü Allah'ın izniyle burada engelleyeceğiz. Hiçbir arkadaşımızın dışarı gitmesine gönlümüz el vermez, yüreğimiz el vermez. Ama şunu söylüyorum. Beş yıldır boyunca belediye başkanlık maaşını bir ay aksatmadan alan belediye başkanları bizim belediye çalışanlarımıza sekiz yüz elli lira maaşı vermeyi çok görüyorlar. İşte bunların bahsettiği Hazreti Ömer adaleti bu. Çünkü bunlar kitabı okurken ters çevirip okuyanlardan, Hazreti Ömer'i bile ağzına alırken günah işleyenler utanmadan onlara ayet ediyorlar siyasetlerine. Hiç merak etmesinler. Karabük'te, Bartın'da yaptığımızı inşallah Zonguldak'ta da hayata geçireceğiz. Bir daha üstüne basarak söylüyorum. Bu hor görülen mahallelere bundan sonra hizmet gelecek.
Sizleri görmezden gelenlere belediye hizmeti nasıl olurmuş göstereceğiz. Artık o belediye gel, belediyelere geldiğinizde o belediye başkanlık kapısı sizlere açık olacak. Üç tane sekreter, beş tane koruma geçerek o belediye binasına girmeyeceksiniz. Ne ihtiyacınız varsa belediye başkanı olarak sizlere sahip çıkacağım. Evet, bu belediye bugün fakir aylıklarını bile durdurmuş durumda. Çünkü niye? Kendi arkadaşlarını nemalandırmaktan, müteahhitleri zengin etmekten başka bir şey bilmiyorlar. Diyorum ki size söz veriyorum. Bu belediye artık müteahhitlerin, iş adamlarının değil, bu belediye sizlerin olacak. Orada bir kardeşiniz olacak. Allah'ın izniyle biz buraya uzun yıllar, onlar gibi emeklilik yaşım gelmedi benim. Ben bir dönem sonra belediyeciliği bırakmayacağım. Geldiğim yeri satıp savup buraya gelmedim. Ben Zonguldak'ta doğdum, büyüdüm. Burada istihdam sağladım. Çalışan arkadaşlarım var. Hayatım boyunca bir defa maaş vermemiş adamlardan belediye başkanı olmaz. Sizlere söz veriyorum. Sizlere hizmet etmeye geliyorum. Buraya bir dönemde değil, üç dönemle, dört dönemle belediye başkanı yapmaya geliyorum. Buradaki çalışan genç arkadaşlarımla beraber bu belediyeden beraber emekli olacağız. Zonguldak'ı ayağa kaldıracağız. Hakkıyla, hukukuyla, adaletiyle hizmet edeceğiz. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle hanım kardeşlerimize. Ben de kendisine diyorum ki daha üç trilyonluk ılık su projesini yapamadığın için geri iade ettin. Tutmuşsun Zonguldak'ta yalan söylüyorsun. Ben buraları yıkmayacağım. Tapularınızı vereceğim. Siz ister müteahhite verin, ister evinizde oturun. Hiç merak etmeyin. Biz kimseyi buradan göndermeye niyetli değiliz. Ben bir evin nasıl yapıldığını iyi bilirim. Onlar gibi sırtımı devlete dayayıp yıllardır yaşamıyorum. Ben tırnaklarıyla kazıyarak buraya geldim. Ben sonra elektrik için kazacak belediye başkanı değilim. Bu para sizin paranız. Bu para devlet deniz diye harcanmaz. Oradaki israfı engelleyeceğiz. Sizin o kıt kanaat çalışarak ödediğiniz su paralarının bir lirasını bile kimseye nemalandırmam, yedirmem. Siz bana güvenin. Bir kere bana şans verin. Bartın'da, Karabük'te, Kastamonu'da yaptık. Şimdi sıra Zonguldak'ta. Eğer bana güveniyorsanız Allah'ın izniyle o hizmetler buraya da gelecek.
Şu aşağıda bizim bir sanayimiz var. O sanayiyi kaldırıp öyle bir imkan olursa bu mahalleyi canlandırma imkanımız var mı? Öyle bir proje var mı? Kaldırma imkanımız var mı?
Şimdi bu bölgeyi canlandırmak için sosyete pazarının olduğu yere çok ciddi bir e, altını dükkan, üstünü düğün salonu, en üstünü otopark yapacağımız yine bu bölgeye yarayan bir proje olacak. Ama ben her gittiğim yerde söylüyorum, burayı acılı ıslah etmenin en büyük yolu, evet bu hemen yanı başınızdaki burada olmaması gereken kurumu Allah'ın izniyle kimsenin cesaret edemediği o binayı ben sizlere kaldıracağıma söz veriyorum. Siz merak etmeyin.
Oradan, oradan tamam.
Çocuk parkı nereye yapacak? Yapacak yer yok, yer yok.
Başkan bulur.
Yer nerede?
Şimdi
Bulur, bulur o. Sen bulursun. Sen Zonguldak çocuğusun, bulur.
burada yer var, yer var. Biz buranın yerine baktık ama buraya öncelikle hanımlar için bir sosyal yaşam merkezi projemiz var. Nedir bu sosyal yaşam merkezi? İçinde muhtarlığın, aile hekimliğinin, hanım kardeşlerimiz için kursların, çocuklar için ücretsiz kreşin olduğu bir bina. Hanım kardeşlerimiz oraya geldikleri kurslarda yaptıkları el işlerini, el sanatlarını çarşıda onlara sattıracağım bir el sanatları çarşısı kurduracağım. Hepsi ailesine de aynı zamanda aile bütçesine katkıda bulunacak. Oraya gelirken de çocuklarını getirecekler, ücretsiz kreşlere bırakacaklar. Siz hiç merak etmeyin Allah'ın izniyle.
AK Parti, AK Parti yok. yüz tane üye de Allah'ın izniyle Gürkan Güler'e destek verecek. Ben ne AK Parti ne M H P'li, ben Gürkan Güler'in yanındayım. Hepinin desteğini bekliyorum.
Ben Zonguldak çocuğuyum, biz Zonguldak Sporluyuz. Bir başkanım, sen Zonguldak Spor'a bütün paraları yatırdın, yapıyorsun. Gene Allah razı olsun sen de. Biz Zonguldak gene çıkamıyor, gene çıkamıyoruz Zonguldak Spor. Niye çıkamıyor?
Şimdi, mer şimdi merdiven dayayacağız, oraya çıkacak.
Bak, bak Zonguldak Sporlu, Zonguldak Spor'u çok seviyor. Ben Zonguldak Sporluyum bak. Ölünceye kadar Zonguldak'tayız. Bu zamana kadar niye çıkamıyor Zonguldak Spor? Hep yiyorlar, içiyorlar. Yalan başkanım.
Şimdi arkadaşım sorduğu için soruyorum.
AK Parti geliyor. Yok biz Zonguldak Spor'u ikinci, üçüncüye çıkartacağız. Bize oy atın. Hep yalan. Hep yalan. Şimdi C H P.
Dünya yalan.
Muharrem Hoca. altı yedi tane para veriyor topçulara. Şey yapıyor, on olmaz. Bir sağlam bir başkanımız olmalı bizim.
Ha, sus sen
Sen Zonguldak Spor'u seviyorsun. Sen Zonguldak Sporlusun.
Şimdi Zonguldak'ın çocuğu Zonguldak sevmek zorunda.
Bundan örtüyü. Şu örtü düşüyor.
Eğer sen Zonguldak çocuğu değilsen gelip buradan aday olmayacaksın. Daha ben dün Kozlu'da Zonguldak çocuğu diye işten çıkarılan kardeşlerim var. Sen şimdi gelmişsin Zonguldak'tan ben belediye başkanı olacağım diyorsun. O zaman sen de Zonguldaklı değilsin. Bu milletten sana oy falan yok. Açık ve net söylüyorum. Bu Zonguldak Sporu Allah'ın izniyle.
Seçimler geldi. Bütün Zonguldak Spor'u her şey geliyor. Herkes geliyor. Para verelim, şunu yapalım, şunu. Hep seçim için geliyorlar.
Evet.
Yalan mı doğru mu?
Doğru.
Seçim neredesiniz? Kimse yok. Her Zonguldak Spor nerede? Daha amatörde oynuyor. Yalan mı başkanım?
Davulcu, davulcu.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Selahattin.
Hocam bir yolu, parkı, bahçeyi geçin. Arabayla buraya kadar çıkmadınız mı?
Çıktık.
Şükür olsun Allah'ımıza bir şekilde çıkıyoruz.
Evet.
Değil mi? Öncelikle bizim istediğimiz herkesin işi olsun.
Evet.
Herkes şuraya ekmeğini koysun, evinin yoluna baksın.
Tamam.
Park da olur, bahçe de olur, bina da olur, inşaat olur kardeşim.
Önce ekmek.
Artık bunları geçin. Önce ekmeğiniz geliyor mu ona bakın. Lazım bu. Ben belediye başkanıyım ama ben geliyorum. Ben söz, bu böyle olacak. Ya tamam abi. Biz böyle başkan istemiyoruz. Biz Zonguldak'ı yönetecek başkan istiyoruz. E bunu da sizde gördüğümüz için sıkıntımız yok.
O da o da Gürkan Gülay.
Bir de bu var.
Şimdi bu kardeşim söyledi diye söylüyorum ama söyledim bir daha söylüyorum. Ben müteahhitlerin, iş adamlarının belediye başkanı değilim. Ben sizin belediye başkanınızım. Ve şunu iddia ediyorum. Ben ne Diyarbakırlı firmaya Zonguldak'ta çöp toplatırım, ne İstanbul'lu firmaya Zonguldak'ta güvenlik işi yaptırırım.
Başkanım.
Zonguldak'ın çocuğu ekmek yiyecek bundan sonra.
Sana bir şey mi? Bak Ali Bey.
Toplantı yaptı bu bölgede, ben bundan haberdarım. Oradan bir arkadaşımız çıktı dedi ki, başkan biz maaş alamıyoruz. Bizim işe ihtiyacımız var. Çıkmış diyor ki oradan, senin elindeki telefona bakınca, içtiğin sigaraya bakınca senin işe maaşa falan ihtiyacın yok diyor. O zaman ben de şunu söylüyorum. Yırtık ayakkabıyla çıkacağına piyasaya kaç paralık evde oturuyorsun, kaç paralık arabaya biniyorsun, biniyorsun. O zaman kendini acındırma. Bu kardeşim istediği sigarayı da içer, istediği telefonu da kullanır. Sen onun maaşını vermek zorundasın. Böyle küstahlık, böyle terbiyesizlik olmaz. Bu çocukların işe ihtiyacı var. Maaşlarına tıkır tıkır almaya ihtiyaçları var.
Başkanım, onu o söyledi ama sonrasında da çok pişman oldu.
Pişman da oldu.
Çünkü o sigaranın bana kaçak hediye olarak geldiğini bilmiyor bir. İkincisi ben üç aydır maaş alamıyorum ama neyle geçindiğimi bilmiyorsun. Beni telefonumla yargılıyorsun. E ben bu telefonu alırım satarım. Bu benim ekmeğim. Satmak istiyorsan telefonunu gelirsin alırım. Telefon almak istiyorsan gelirim sana telefonumu satarım. Ama on lira ama beş lira kalır, Allah bereket versin. E kendi sözünde kendine masada oturur kalırsın.
Ekmek parasına çıkıyor.
Sonra da özür dilersin. Önce düşünmek lazım.
Hepinize teşekkür ettim. Çok sağ olun. Teşekkür
Yaklaşın yaklaşın. Gel gel gel. Ne oluyor lan?
Gideyim mi? Var mı bir isteğin? Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Ya söz verdik ya.
Çarşıya gidelim.
Söz verdik ya. Ne yapalım daha?
Çarşıya gidelim.
yirmi beş gün kaldı. yirmi beş gün. Az daha dişimiz var. Sen merak etme. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Allah yolunuzu açık etsin.
Gelme, gelme, gelme.